Şimdi arkadaşlar şu an Bitez Harbor diyor, tamam mı? Şimdi bak. Bodrum. Nere nerede abi? Bak Torba. Burada oteller var. Türkbükü. Bura meşhur. Gündoğan, Yalıkavak. Yalıkavak'ı çok övdüler. Mesela şurası. Yogacılar çok gider buraya abi. Buraya giden var mı bilmiyorum da. Çiftlikköy. Gümbet. Biz neredeyiz şu anda? Şu an Bitez'deyiz arkadaşlar. Turgut Reis, Akyarlar, Gümüşlük. Gümüşlük pardon. Gümüşlük. Gümüşlük de meşhur ha. Ondan sonra Yassıada, Çatal Adası. Şey nerede ya? Karaada diyor bak arkadaşlar. Karı, Bağla Köyü, Koyu, Konacık. İşte arkadaşlar yani Bodrum. Kısaca Bodrum yani. Bazı şeyler var burada. Güllük. Antalya'da da Güllük diye bir yer var ha. Asarlık. Burayı biliyorum bak. Burada bir tane otelde çalıştım ben. Ondan sonra şurada bir otelde çalıştım. Türkbükü'nde arkadaşım çalıştı. Öteki arkadaşım da buranın hepsinde çalışmışlığı var yani. Adam şu anda otel müdürü. Anlıyor musunuz yani? Ee, şöyle etrafımıza bakalım. Yağmur yağıyor. Biz de keyfini çıkarıyoruz. Güzel bir Mayıs haftalarından, son haftalarından.